Arkadaşlar selamünaleyküm. Kazlara yem verdim. Gelmiyorlar. Bakın normalde peşimden ayrılmazlar. Yanıma kadar gelirler, sevdirirler. Gelmiyorlar, korktular arkadaşlar. E, bunların içinden birkaç tane tutmuştum. Yani kesmiştik. Orada bir ürktüler. Bir daha hiç yaklaşmıyorlar yanıma. Normalde bu yemi şu an affetmemeleri lazım. Hayvanlar da korkuyorlar herhalde artık sıra bize mi geldi falan diye. Ya bu kadar ürkmelerini istememiştim aslında. Sadece hani çok fazla oldukları için biraz azaltmak istemiştim. Yapacak bir şey yok. Sularını açtım. Yüzüyorlardı az önce, ben geldiğim için kaçtılar. Şimdi şu taraftan video alayım. Onlar da o tarafa gitsinler. Hadi gidin, tamam. Heh. Yemi buldular arkadaşlar. Şöyle biraz zoom yapayım. Yemi buldular, yiyorlar. Bakın erkek her zamanki gibi koruma içgüdüsüyle bir yerleri yiyor. O tetikte bekliyor herhangi bir şey olursa falan diye. Kazlarda da böyle bir şey var. Erkekler her zaman koruma içgüdüsüyle hani yaklaştırmazlar. Bakın küçük enişte hemen dışarıya çıkacak. Hemen bir içeri, içeri, içi, iç taraf. Yürü. Eşek herif ya. Şimdi tavuklara yemlerini verdik arkadaşlar. İlaç yapacağız demiştik. Onları da yapalım ilacını. Sonra herkes keyfine baksın. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Böyle küçük kazları göstermek için bir video çekmek istemiştim.